Abi rica ediyorum, herkes şöyle bir alanı bir.
Az daha gelin gel. Sen Zafer.
Burhan abi siz geçin.
Az daha gelin. Şey, yakından da alın. Ses çıkartıyor. Hazır mıyız?
Evet başkanım, buradayız.
Evet, Erzurum Tanıtım Günlerindeyiz. Bugüne kadar İstanbul'da Gelecek Partisi olarak bütün S T K'larla çok iyi ilişkiler kurduk. Bugün burada Erzurum Valisi, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı ve Erzurumlu AK Partili yetkililer istiyor diye bu ülkede başbakanlık yapmış bir isim buraya gelmesi engellendi. Erzurumlu hemşerilerim Erzurum Valisi adına ve Erzurumlu AK Partili yöneticiler adına utanmak zorunda değil. Bu yapılan ne devlet adabına yakışır ne de siyaset nezaketine yakışır. Bu ülke artık bu anlayıştan, bu tek parti zihniyetinden ve bu devlet partisi zihniyetinden kurtulmak zorunda. Erzurumlu hemşehrilerimi bir kenara bırakıyorum. Erzurumlu hemşehrilerimizin bizim şurada yeri ayrıdır. Ama bu ayıbı ortaya koyan valiye, bütün siyasetçilere yazıklar olsun diyorum ve hepsini kınıyorum.